Non steril bir arkadaş takıyor. Yani steril arkadaş değil, non, yani steril arkadaşı takabilir ama bu şekilde tutacak şuradan.
Tamam.
Burası zaten steril şu anda.
Pardon zaten bu steril olarak gelecek.
Bu steril zaten.
Steril olan arkadaş takabilir buraya.
Takabilir tabii.
Tamam.
Bunu
Tabii tabii o steril olarak gelecek.
bakın şöyle aşağı doğru koyup buraya bırakıyorsunuz. O zaten yerleşiyor.
Yerleşiyor.
Buraya bir arkadaşımız seruma bağlıyor.
No steril olanı ya da steril olan falan. Evet, no steril olanı.
Burada yine steril olarak, bakın bu yine siz biz steril diyoruz bunu.
Evet.
Bu handpiece'i buraya takıyorsunuz.
Handpiece'i buraya takıyoruz. Evet.
Sonra geriye kalıyor kablolarımız.
Evet.
Bu zaten yanlış yap yap yapmamız mümkün değil.
Bu mümkün değil. Evet.
İzin vermeyecek.
O da ona.
Bunları takıyoruz.
Şöyle bir dakika böyle göstererek. Şöyle. Taktık. Tamam.
Sonra bakın böyle bir ucu çıkacak.
İçi uç çıkacak. Evet.
Bunu da buraya takıyoruz.
Tamam.
Sıkı olduğundan emin olduktan sonra şeyi çekiyoruz.
Tamam. Çekiyoruz.
Burası hala steril olarak düşünelim.
Tamam. Hı hı.
Ondan sonra şu mavi. Zaten bunları biliyorsunuz. Hemşireleri biliyorlardı zaten hemşire hanımlar.
Hı hı, evet.
Yani ne kadar yapacağını şu iğne ucağı bu şekilde görü şekilde yanlara gelecek şekilde. Bakın şurası biraz böyle eğridir şurası.
Hı hı.
Şu delikler o eğrinin yanlarına gelecek şekilde. Onu da takıyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Buraya. Şimdi buraya işimiz bitti.
Tamam. Takıntılarla şöyle sistemle ilgili işimiz bitti.
Sistem kontrol ediyoruz. Burada burada suyumuz var mı yok mu onu kontrol ettik.
Ak.
Her şeyi taktık.
Tamam. Tamam.
Burada test tuşu var.
Heh, şimdi onu çekiyorsun.
Şimdi teste basıyoruz.
Test. Tamam.
Bekliyoruz. Şey yukarıya çıkacak. Serum.
Ha, evet.
Şimdi prime diyoruz.
Onu da çekiyorsun değil mi sen? Sen iyisin onları.
Şimdi cihaz kaseti kontrol ediyor.
Şuradan itibaren yapıyorsun.
Ya zaten
Test. Hı hı. Kontrol ediyor. Saniye. Alttakiler sıfır sıfır. Şu yüz, yüzüne kadar çıkıyor. Primer, primer durumu.
Şu bu, burası komple dolacak bu yeşil.
Ha yeşil de olacak.
Evet.
Ee, onu, onu da sonra. Heh, onu da yuvarlayacağız. Onu da basacağız. Dolana kadar.
Burada şu şu malzeme, şu malzeme, bu ve bir de buraya taktığım iğne ve şunlar e, direkt şeye girebilir.
Heh. Tamam. Hı hı. hı.
Sterilizasyona girebilir.
Yo yo zaten atıyoruz biz.
Otoklava gibi.
Ha, onlar
Otoklava değil mi?
Atıyoruz biz atıyoruz onları.
zaten biliyorsunuz. Ama öbür cihazın parçalarını bunun üzerinde kullanmaya kalkmayın. Çünkü onlar buna hiçbir şekilde uymayacak.
Hayır hayır e, onu kullanamayız zaten. Neyse sizin uy- uyguladığınız neyse onu yaparız. Ekstra cihaza bir şey uygulamayız.
Abi kaset ne alacak? Onda bir şey Şundan mı alacak?
Kaset evet.
Şu, şu aynısını sipariş.
Evet bu kaset. Bu kasetten alınacak evet.
Yani setin iç, şu e, şeyin içinde set çıktı.
Evet komple.
Alcon'la bunu sipariş edeceksiniz. Yani o, o
Evet evet.
Bu evet
2000 Legacy diye sipariş edeceksiniz.
Ne, ne, evet.
onu evet onu da çekelim. Tamam. Şimdi dönüyor pardon.
Şimdi bu bakın vakum yapacak kendi kendine ama biz hiçbir şeye karışmıyoruz zaten şu anda o tamamen
Ha. Burayı da çeker misin? Bak vakum yaptığını da çek.
tamam gerçekleşti. Şimdi bu bitti. Şimdi full diyoruz. Tekrar.
Bitti mi? Yuvarlak bittikten sonra. Biz mi basıyoruz?
Şimdi bak.
Sırasıyla Prime Prime yaptık.
Test.
Test evet.
Prime. Prime bittikten sonra full diyoruz.
Fill.
Yazdın mı onları? Tamam.
Bu sefer Hı hı.
Full değil de fill doldurma. Ne yapıyor şimdi?
Şurayı dolduracak. Az önce boşalttı ya. Ve sistemi tamamen içinde hava var mı yok onları kontrol edecek. Ondan, ondan sonra bizi
Ha, o yine yuvarlak yine dolacak.
tabi tabi sistemi yeniden kontrol edecek.
Yine kontrol edecek.
Yani bir boşken kontrol ediyor, doluyken.
Dolduracak. Bir de e, sistem açışı oldu.
Şimdi o da gitti.
Evet.
Twin. Buna basıyoruz.
Ha, sırayla gidiliyor.
Ayar, ayar yapıyor şimdi.
Yani böyle sırayla basıyoruz.
Evet.
Sırayla basıp gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi zaten şurada bakın Prime not twin diyor. Yani bunlar yeşil olacak.
Evet.
Prime yeşil olmuş.
Evet. Not, not to,
Not, not twin. Şimdi o biraz sonra twin olacak. Yeşilleşecek oradan. Yani şimdi twin yapmadım ben diyor.
Tamam.
Advantech Visco.
Bakın twin dedi.
Tamam.
Onu da yaptım.
Onu da yaptı ve cihaz şu anda kullanım hazır.
Ha.
Kullanalım bir fakocu yapalım bir katarak varsa.
Şimdi e, buradan şunu seçebilirsiniz.
Heh. O ne için?
Advantech Phaco.
Fako.
Fako yapacağız şimdi.
Ha.
Veya e, USD diyebilirsiniz.
US Phaco.
Tamam mı?
Ha.
Buradan işte fast, burst, buradaki şeylerde e, doktor sizi yönlendirecek. Yani isterseniz bunu advanced kullanıp buradan fako
Advantech Phaco.
Ee, evet.
diyebilirsiniz. Çünkü burada e, size pulse ve burst e, seçeneği sunuyor. Burada da yine pulse pulse sunuyor, biyomodel sözü ve burst çözüyor.
US Phaco.
Burada yani şunların, ama biz genelde şunu kullanıyoruz. Bak burada direkt fakoyu kullanıyorsunuz zaten. Ama buraya geçtiğinde yine fakoyu seçiyorsunuz.
Advantech Phaco.
Evet.
Ama doktorlar genelde şunu isterler.
Ee, peki e, bir şey söyleyeyim. Bu alttaki düğmeler de aynı işe mi yarıyor?
Burst. Şimdi şimdi evet alttaki düğmeler de aynı işi görür.
Bu alttaki düğmeler.
Bakın. Buraya basarsanız irigasyon der.
Irrigation foot switch.
Bura
Advantech FACO.
aynısı bakın hepsini buradan da yapabilirsiniz.
US Burst. IA Mask.
Biz yine fakomuza tekrar gelelim. Şimdi bu şeyin içinden bu o poşetin içinden böyle bir poşet daha çıkar.
US Burst.
Bakın böyle bir poşet daha çıkar.
Korumak için mi?
Yok hayır. Böyle poşet daha çıkar.
Ne için?
Ee, arkadaşlarımız isterse bunu
Steril.
steril olan arkadaşım isterse bunu buna böyle geçirebilir. Buradan böyle buradan. Yani steril arkadaşımız istese bunun içine böyle geçirip buraya
Bu biraz tehlikeli iş olur ya.
steril edebilir. Yani işte o onun kalmış bir şey.
Ha sadece bunu koymak amacıyla.
Sadece bunu koymak için evet. evet.
Ha tamam o olur. Sadece bunu koymak için. Zaten
Yani
Daha temiz bir çalışma olur o zaman daha temiz bir
aletler
ya şimdi ne olur?
çalışma. Bu steril oldu bu ortam için.
Şimdi burası steril olur.
steril oldu.
Şu parçaları steril olarak zaten buraya kadar taşırsınız. Zaten şunları e, bunlar zaten steril bir malzeme zaten. Şurası biliyorsun hep tamamen steril zaten.
Aslında bunu başta yapmak gerekmez miydi?
Şuraya peki eee, bir şey söyleyeceğim.
Bunu başta yapıp steril üstüne koymak daha mantıklı olur.
Tabii tabii ilk önce onu yapacağız.
Evet.
Eee, bunun şeyi de yok mu yapıştırma şeyi hani en azından şurada kaymamak amacıyla. Yok yok.
Bant yok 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 yok.
Yok değil mi bantımızı? Biz onu biz ayarlayacağız o zaman.
Onu siz ayarlayacaksınız. Ya zaman onun şeyim değil. Burada zaten e, modlar var. E, zaten her şeyi görüyorsunuz. İrigasyon, aspirasyon, vitrektomi, e, diatermi. Bunu zaten kullanmıyorsunuz. O, diye.
Tekrar yeniden bir baştan alabilir miyiz?
Şimdi yeni baştan şimdi cihazımızı açtık.
Heh.
Diğer fonksiyonlar ne işe yarıyor?
Cihazımızı cihazımızı nasıl açtık? Ne- Nereden açtık?
Cihazı buradan. Şimdi bak cihazı
Heh, ilk önce
Orası açık abi sürekli power supply açık.
burası zaten açık.
Sürekli açık.
Oraya, oraya açıyorsunuz.
başta işte orayı asın.
Orası hep açık oluyor. Ben orayı hiç kapatmıyorum ben.
Heh.
Ha, biz oraya kapat yok, yok, kapatabilirsiniz oraya.
Hiç kapatmıyor musunuz?
Cihazı burada açıyorsunuz. Tamam fişleri bak.
Abi gerek yok geç or orayı kapatmayalım. Gerek yok. Direkt, direkt buradan açılır.
Hı hı.
Direkt burayı açık kapatabiliriz. Power supply'a gitmesinden sonra.
Yani burası, bakın burada açma kapama düğmesi var.
Açma açma kapama düğmesi.
Or Kapama var şimdi daha
Tamam fişi taktı açma kapama düğmesini yaptık.
Tamam. Ondan sonra şurada bir tane sistem açıldı.
Ondan sonra şu heh, sistem var.
Şu, şurada şurada bir düğme de burada var bakın.
Burada da bir düğme var.
O sadece aşağı power supply açıyor.
Tamam. Onları da yasak Evet.
Sonra bu düğmeyi aç, açtıktan sonra buradaki düğme önümüze az önceki prime ekranı gelecek. Yani kestek.
Hayır yerinde yapacağız.
Yerine kapatıyor muyuz onu?
Evet evet.
Kaseti tan tanırım tekrar soralım kaseti.
Yok yok kasede bir şey olmayacak. Şimdi bak. Şimdi zaten cihaz kapanırken size bunu yapacak.
Ee, askı inecek.
Hı hı.
Hı hı, serum askısı. Şimdi açtık. Evet.
Şimdi cihazı açıyoruz. O kendisini bir kontrol edecek.
Cihaz açtıktan sonra bu sistemi bağlıyoruz.
Tabii. Cihazı açtıktan sonra.
Cihaz e, ya da yok.
Yok yok. On sistemi zaten cihazı kapalıyken bağlarsanız bu sefer buradan kaçırır. Cihazı ilk önce ilk önce cihazı açıyoruz zaten.
O özellikle belli. İlk önce cihazı açıyoruz sonra sistemi e, takıyoruz.
Cihaz açtıktan sonra cihaz şimdi kendi işini kontrol edecek bir.
Tamam. Hmm.
Şimdi onu kontrol edecek. Yukarıya aşağı fonksiyonlarını.
Evet.
Sesli uyarı da veriyor.
Evet. Şu anda tamam diyor.
Tamamdır diyor. Ondan sonra biz e, sistemi taktık.
Şimdi hı, sistemi sistemi taktık.
Şey e, kabloları falan taktık. Evet.
Evet CT.
Bağlantıları yaptık değil mi?
Evet.
Bağlantıları falan yaptık. Onun bağlantılarını da nasıl yaptım? Zaten burada belli oluyor.
Evet. O seni zaten hiçbir şekilde yönlen şey.
Ee, şurada yerleri belli zaten.
Ancak kendi yerine girebiliyor.
Evet.
Başka birine giremiyor.
Hı hı. Evet. Ondan sonra da mavi olan ucu takıyoruz. Öyle değil mi?
Bir iğne var. İğneyi takıyor.
E, iğne işte iğne tamam.
Tamam.
İğneyi taktıktan sonra mavi ucu takıyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra da şeffaf olan ucu takıyoruz ve teste geçiyoruz.
Hazır.
Hazır bir şekilde geçiyoruz.
Tamam. Hı hı.
Ee, şeye basıyoruz. Test programına basıyoruz.
Evet.
Değil mi? Bastım.
Tamam.
Prime. Ondan sonra.
Artık artık orayı evet.
Buna değil şuna basıyorum. Değil mi?
Aş- Alta bak prime yazın yani.
Tamam. Hı.
Şimdi bu e, kaseti biz oraya koyuyoruz ya bu ilk önce bakın belli bir noktaya kadar yavaş yavaş gelecek bir tur kadar. Ve ondan sonra hızlanacak. Şu anda zaten
Hı, bu arada da bunu bu arada bu testi yaptı.
yok daha bir şey yapmadı şu anda. Şu
Ona
Yapmadı mı?
anda
şimdi geçecek. Ondan sonra geçecek.
Ha.
daha şu anda kaseti kontrol ediyor.
Hı.
Kasetin içini kontrol ediyor.
Tamam.
Kaseti tanımaya çalışıyor şu anda. Sonra sistem doldurumuna gidecek. Daha çok şey var. Daha onların hepsini tek tek geçeceğiz üzerinden.
Evet. Hı hı.
Daha onu yaparken zaten bakalım şurada.
Ha, evet o takış, takılan yeri de gösterelim.
Bakın burada bir burası var, bir de burası var. İkisi de, ikisi de aynı göre işi görür.
Ha evet. Aynı işi görüyor.
Ama biz üst tarafı yani aynı, ikisi de aynıdır aslında.
Genellikle üst tarafını kullan.
Hiç değişen bir şey yok A ve B olarak.
Bunun dışında başka ha tüm şeyin içinde yok bu ayrı. Bu parça bunun dışında var mı sizde?
Hı? Yok başka yok. O bir tane zaten o.
Başka bir tane.
Hı hı.
Ortadan cihaz kadar şey.
O, o, o cihaz kadar parası var onun.
Öyle mi?
O cihaz demektir.
Ha, onu, yani bunu bunu gerçekten çok
O, o zaman bunu bunu bayağı dikkat etmemiz lazım.
Yani ultrasonun probu gibi bir şey.
e,
Bu ultrason olsa bu da probu yani.
Ha,
Öyle düşün.
hı hı.
evet.
Zaten burada ön vitrektomi derse bunu ön, burası ön vitrektomi takma yeri. Doktorun isteyebilir.
Aspiratör.
Hı hı.
Ee, burası ön vitrektomi takma yeri.
Evet.
Burası koter.
Ha koter. Bunları da al isterseniz.
Bipolar koter değil mi bu?
Evet evet abi.
Bipolar koterin girişleri.
Bak abi gördün mü? Sadece bu koter bunlar.
Çift geliyor. Tamam
Hı hı.
Hı.
kablo, ona göre bir kablo olması lazım.
Şu buna ekstra bir cihaz bağlamak istersen. Cihaz üzerine ekstra bir cihaz bağlamak istersen.
Hmm. Mesela ne gibi cihaz dediğiniz?
Bunlara ait olan cihazlar var ama onlar artık e, Kimse kullanmıyor. Bağımsız olarak kullanıyor. Herkes daha şey işte şöyle ataçman koyuyorsun, şey koyuyorsun. Değişik şeyler. O bununla alakası olmayan bir şey ama. Şimdi bu eğer diyelim bir vakayı çok yaptınız ve sonra burası doldu. Şunu şuradan açın. Şöylece şuradan makasla açın şöyle.
Hı hı. Ha şu an boşaltılıyor.
Aspiratörü çekersiniz.
Tamam. Hı hı.
Eğer ki bunu çok iyi temizleyebilirseniz bir daha kullanabilirsiniz.
Ha, Şimdi bir dakika ben onun temizliğine sona geleceğim. Nasıl temizlemek yapacak?
Evet tabii önce cihazı geçelim ondan sonra diğer olaya geçelim.
He. Sonra şöyle geçtik. He.
Şimdi orası açıldı. Şimdi Prime'i yaptık.
Ha, yaptık.
Prime'i ona, onayladı.
Evet yeşile dönüşüldü. Onayladı.
Kırmızı olalım.
Şimdi şimdi bunu doldurmaya yapıyoruz.
Fil önce fil.
Evet. Zaten işaretlerle de belli oluyor.
Hı hı. E sırası üzerine gidiyoruz zaten. Yani öyle çok komplikasyon bir cihaz değil.
O diğeri daha çok şeydi ya, değil mi?
Onda ondan mu
Ah Kadir Bey geldi. Çok iyi.
Merhabalar.
Sizi
Kolay
Merhaba Merhaba hocam.
aradım. Ay çok iyi ya. Allah Allah.
Şimdi bu, bu da bitti.
Bir Kadir Bey tekrar yeniden.
Şimdi
Ha doktor bey siz, siz kullanacaksınız.
Evet evet doktor bey geldi artık siz.
Evet.
O zaman biz gidiyoruz kapatalım.
biz gidiyoruz. Şimdi bunu yaptık. Doldurmayı da yaptık. Sıra
Ayar, tun.
teste. Son test. E, hocam bunlar değil hocam şey e, hocamıza gösteren başka şeyler olabilir.
İleri aşama.
Hı hı. Burası zaten daha hocam
Onu şu hemşire hanımlar öğrensin de.
Hı hı. Tamam. Şimdi bilmiyorum hocam siz hangi fakoyu kullanıyorsunuz E, mod olarak normal düz klasik
2000 2000 fak- e, modeli vardı onu kullandık biz burada.
Legacy gibi mi?
E, Legacy miydi o?
Legacy hocam Legacy gibi.
Evet evet Legacy
2000 2000.
Şimdi hocam bu sadece burada Everest yazar.
gibi.
Evet.
Geri kalan tamamen Legacy'dir. Bu, bu tamamen Legacy'dir.
Ha Legacy değil daha bir eski modeli var. E, 2000'de.
Ha Universal 2.
Ha Universal 2.
Ve iki. O
Universal 2. Ha.
Universal 2.
ikincisi öyle. Evet.
Onu
O
Yok bu, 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 bu jenerasyon
kullanıyorduk. Ondan öteki
o sadece
farklı evet.
modellerini bilmiyoruz.
e, handpiece her geri kalan her bir şey unutun hocam. Handpiece biliyorsun.
Evet.
Geri kalan hepsini unutun.
Tamam.
Cihaza ait. Şimdi ekranımız geldiğinde onlarda biliyorsun hocam pulse mod vardı. Bunlarda burst mod var.
Evet.
Yani e, daha güçlü bir mod olan. Yani e, siz oradan zaten bu normal klasik fako.
Hı.
Yani bastığımızda şuradan.
Evet.
Şimdi normal klasik fako yapar.
Kademe sırası aynı öbürü gibi.
Evet evet aynı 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 öbürsü.
Hı. İyi, iyi.
Şimdi şimdi o pulse vardı bunda burst var.
Tamam. Hı.
Yani bu şu demek.
Arada daha şey yapın.
Şimdi şurada vakum yükselirse o burst yapar orada. Patlama yapar. Bakın hocam şimdi şöyle yapalım. Şunu kapatayım ben.
Şimdi burada şu ultrasonun gücünü ayarla bakın şu. Önemli olan burası zaten. Şu bizim için çok önemli olan. Bu ultrasonun gücünü ayarlar. Şunun hızını yani böyle e, aşağı ve yukarı. Bakın ultrason. Hocam mesela oradan diyor ki bana diyor işte 50 ultrason e, 200, 300 de vakum diyor. Flow rate'imiz zaten normal standart 20. İsterseniz onu da buradan hocam
Ayarlayabiliyoruz.
buradan tabii yani siz flow kaç kullanıyorsunuz bilmiyorum ama genel o bu zaten ilk açılışta şu şu ekran açılır size zaten ilk açılışta.
Evet. 20 civarında kullanırım. Evet.
İlk vakumunuz e, 60 ve 66 olarak açılır. 65 olarak ultrasonunuz gelir. Diyelim ki hocam dedi ki ben işte ya ultrasonu düşürün bana 40'a dedi.
Orada düşürme ve yükseltmek için.
Burası ultrason gücünü yükseltiyor. Vakumu dedi yükseltin 500 yapın dedi. Mesela onu da buradan bakın. Vakumu da buradan yükseltiyoruz.